Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir börek tarifi paylaşmak istiyorum. Malzemelerim burada. üç adet yumurta, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt ve hemen başlıyorum tarifime. İyi seyirler dilerim. Önce malzemelerimizi karıştıralım. Unumuzu ilave edelim. Tarifimde dört su bardağı un var ama ben kıvamına göre e, ayarlamak istiyorum. bir çay kaşığı karbonat ve iki çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Yaklaşık dört beş dakika yoğurduktan sonra ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu dört eşit bezeye bölüyoruz.
Evet, hamurlarımıza şekil verdikten sonra şimdi açmaya başlıyoruz. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki daha dokunduğun gibi açılıyor. Ara katlar için ben nişasta ve unu yarı yarı karıştırdım. Bu şekilde kullanıyorum. Bu katladığımız yufkayı tekrardan açacağız. Şimdi bu şekilde bir kenara kaldırıyoruz. Şimdi katladığımız yufkaları tekrardan açıyoruz. Ve bu sayede böreğimiz kat kat olacak. Böreğimizi yapmaya devam ediyoruz. E, tepsi boy e, yuvarlak kestim. Tepsi boyutunda. E, yanlış yaptık.
Kenarlardan kalanı da ziyan etmiyoruz. Böyle içine koyuyoruz. Ben ara katı için lor peyniri kullanıyorum. Siz isterseniz tabii ki beyaz peynir de kullanabilirsiniz. üç yüz gram kadar lor peyniri kullanıyorum. Ben böreğimi kare olacak şekilde dilimliyorum. Siz istediğiniz gibi, gibi dilimleyebilirsiniz. Böreğimizin sosunu ilave ediyoruz şimdi. Sos olarak bir su bardağı süt ilave ediyoruz. Şöyle. Ve daha sonra üzerine yağını ilave ediyoruz. Yağ bir yemek kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağla karıştırdım. Şöyle onu da ilave ediyorum.
Evet. Böreğimi fırından çıkardım. E, alt üst ayar yüz doksan derece fırında yaklaşık kırk beş dakikada pişti. Her fırın farklılık gösterebilir. Kontrollü pişirelim lütfen. Böreğimi servis tabağına aldım. Şöyle bir de yakından göstermek istiyorum. Şöyle ne kadar kat kat olduğunu görüyorsunuz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve e, abone ol kısmının yanındaki zil işaretini de açarsanız gelecek olan videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir videonun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.